İlk defa Suudi Arabistan'da ben fuara katılıyorum. Suudi Arabistan'a defalarca geldim ama ilk fuar tecrübem. Ee, oldukça kalabalık, ilginin yüksek olduğu bir fuar olduğunu düşünüyorum. Tabii T E I açısından biz bu fuara son dakikada katıldık. Ya biraz geç katılım yapmamıza rağmen ilginin, alakanın çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve özellikle de e, bu bölgede motor anlamında önemli bir oyuncu olduğumuz için de görüşmeler yapılıyor. E, ilgi duyanlar oluyor, bilgi alıyorlar ve bizim planlanmış görüşmelerimiz de var. Hani şu an itibariyle aslında özellikle T E I'nin son zamandaki özgün ürünleri çok ciddi olarak hem Türkiye'de hem dünyada ilgi görüyor. P D yüz yetmiş motorumuz bugün otuz bin feet'e çıktı. Her tarafta bunun e, çalışmaları, reklamları yapılıyor. Bunun yanında turbo şaftla ilgili de e, biliyorsunuz Gökbel'e ilk uçunu yaptıktan sonra gelişmeler devam ediyor. İnşallah en kısa süre içerisinde e, sertifikasyon işlemleri tamamlanacak ve çalışmalarımız, iyileştirmelerimiz devam ediyor. Yanında bulunduğumuz motorumuz ise bizim e, Turbofan e, T F altı bin motorumuz. İnşallah yılın ilk çeyreğinde bu motorun ateşlenmesi planlanıyor. Bu da tabii bizim açımızdan çok önemli bir aşama. Çünkü bunun devamı gelecek ve bu motorun geliştirerek daha güçlü bir hale getireceğini düşünüyorum. İlk başlangıç olarak oldukça iyi durumdayız ve ilk çalışmalarda olumlu şekilde seyrediyor. T E I teknoloji geliştiren bir firma halinde. Daha önce daha çok manufacturingle, üretimle ilgiliydi ve G E'nin veya motor parçaların ciddi bir tedarikçisi dünyada. Bunun yanında artık T E I aynı zamanda özgün ürünler tasarlayan, özgün ürünler üreten bir firma haline geliyor. Aslında dünyada motor konusunda bir oyuncu haline geliyor. Yani bu gelişmeler çok olumlu ve bu başarıların artarak devam edeceği kanaatindeyim.